Geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz sormalı.
Tabii o kadar yoğun bir gündeminiz, o kadar stresli, sıkıntılı bir e, gündeminiz var ki hem Türkiye'nin hem dünyanın hem de Trabzon'un vaka sayılarının e, her geçen gün bu kadar önleme rağmen e, yukarıya doğru evrilmesi bizler açısından da üzücü. Bilgiler, veriler sizde. E, Trabzon ve e, Karadeniz ve Türkiye'deki e, son durum nedir? E, hangi bilgileri aktaracaksınız bizlere?
İnşallah öncelikle maçın havasını bozmayız.
Evet, inşallah.
İnşallah Trabzonspor'umuz bugün kazanır ve hepimize moral olur. Ee, öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Yani şehrimizde e, halkımızın e, duyarlılığıyla birlikte, sağlıkçıların da özverili çalışmasıyla birlikte gerçekten ciddi bir aşılama oranını özellikle altmış beş yaş üstünde yakalamış olduk. Ve onların e, sayesinde de altmış beş yaş üstündeki aşılanmanın verdiği avantajla birlikte o grupta hastalanma oranımız oldukça düştü. Ama tabii aşılanmayan veya bir kısım insanlarımızın da duyarsızlığı nedeniyle de vakalarımız halen artış trendinde gidiyor. Ama sevindirici olan tarafı şu ki bölgemizdeki diğer illere göre daha az bir artış oranımız var. Bu da halkımızın duyarlılığını gösteriyor. Bir nebze çoğunluğun duyarlılığını gösteriyor ama bir kısım insanların da duyarlılığını tekrar bekler durumdayız. Vakaların artmasını engellemek adına.
Sayın Müdürüm, e, yoğun bakım doluluk oranlarımız e, ne aşamada? Bazı iller S O S verdi bu noktada, e, yüzde yüz kapasiteye neredeyse çıktılar. Trabzon'da bu durum nedir?
Ee, öncelikle tabii biz e, olduğumuz yerde kal- kalmış olsaydık sayılarımız gerçekten sıkıntı sinyalleri verirdi ama biz üzerine eklemeler yaptık. Birkaç hastanemizde ek yoğun bakımlar e, açtık. Hem geçici ruhsatla hem kalıcı ruhsatla birlikte. Bunlar bizim avantajımız oldu. Şu anki durumda baktığımızda yoğun bakımlarda bir e, boşluk sayımız var, boşluk oranımız var. O bizi rahatlatıcı bir yön. E, ama tabii yatış artışı var biraz. altmış beş yaş altı hastalarda özellikle altmış altı, altmışın elli ve kırk beşe kadar olan grupta bir yatış e, sayılarımızda artış var. O grubun özellikle daha çok dikkat etmesini bekliyoruz.
Tabii müdürüm, e, aşı çeşidi artınca da e, beraberinde e, tartışmalar e, açıldı. Sinovac mı, BioNTech mi, hangisinin koruyuculuğu, hangisinin bağışıklığı e, daha fazla tartışmaları bolca yapıldı. E, Trabzon'a da geldi e, Fatih Devlet Hastanesi'nde. Hatta biz yarın e, pazartesi günü gidip yerinde hem hastanemizi göstereceğiz hem de aşı ile ilgili son çalışmaların nasıl gerçekleştirildiğini, nasıl vurulduğunu ve insanları da bu açıdan bilinçlendirmek açısından bir farkındalık e, yayını yapacağız. E, Kıstasa baktığınızda bu tartışma neden yapıldı? BioNTech vurulanlar Avrupa'ya çıkabilecekler, Sinovac vurulanlar Avrupa'ya gidemeyecekler. Tabii bu açıdan da e, bir pazar oluşturulmuş, bir karmaşa yaratıldı. Sizin bakış açınız, görüşünüz nedir? Etkinlik oranları işte kimi e, profesör çıktı BioNTech'in etkinlik oranının e, Sinovac'a göre daha fazla olduğunu ifade etti. E, Bir diğer profesör çıktı, Sinovac BioNTech'ten daha iyidir dedi. İnsanlarda da ister istemez e, kafalarda e, soru işareti oldu.
Karışıklığa yol açıyor. Evet, özellikle biz şunu özellikle istirham ediyoruz tüm vatandaşlarımızdan, hatta sağlık camiasından bile sadece ve sadece bilgiyi Sağlık Bakanlığı'nın resmi sitelerinden, resmi sayfalarından alsınlar. Orada şu ana kadar gördük ki gerçekten e, süreç çok iyi yönetiliyor ve verilen bilgiler eninde sonunda bakılıyor ki haklıymış söylenilenler ve onun üzerinde kurgular e, bizim ülkemizin lehine cereyan ediyor. Dolayısıyla aşılarla ilgili polemiklere düşmeden bakanlığımızın söylediği şekliyle her ikisi de bizim için yararlı, her ikisi de yapılabilir. Kişi neyi tercih ediyorsa, hangisine daha çok kendini yakın görüyorsa onu yaptırmasının hiçbir sakıncası yok. Ee, biz sadece Fatih Hastanesi değil, önce Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi Kaşüstü kampüsünde açmıştık. Vatandaşlarımızın bir kısmının ulaşımıyla ilgili sorunlar olduğunu e, dile getirdiler. Biz de Fatih'te merkezde ikinci bir yer açmış olduk. Tabii BioNTech aşısını her yerde yapma şansımız olmuyor. Soğuk zincirden dolayı o e, teknik altyapıyı oluşturabilmek ki buna uygun olmayan halen illerimiz var. Biz e, şehrimizde iki yerde bunu yapabilir hale geldik. Dolayısıyla bu yerlerde isteyen BioNTech aşılarını yaptırmaya devam edebiliyorlar. Bizim iftarla ilgili, Ramazan'la ilgili bir e, durumumuz var aşıyla ilgili. Yeri gelmişken onu söyleyeyim.
Evet, evet Sayın.
Yani iftardan önce aşının yapılması orucu bozmayacağını Diyanet yetkilileri açıkladılar. Onun e, fetvasını verdiler tabiri caizse. Onun dışında her şeye rağmen yirmi dörde kadar aşıların bizde yapılabilirliğini de sağlamış olduğumuzu söylememiz gerekiyor. İsteyen iftardan önce, isteyen iftardan sonra aşısını çok rahat yaptırabilirler.
Ortalama günlük e, rakam değişiyordur tabii müdürüm ama kaç test yapılıyor Trabzon'da? E, yine yüzde yirmilerde mi bu testin karşılığı olarak vaka sayıları?
E, e, aşağı yukarı yüzde yirmilerde duruyor vaka test oranı. E, iki bin iki bin beş yüz civarında testimiz oluyor bizim şu anda. E, bu bizim için iyi rakam. E, aşağı yukarı yaklaşık olarak ülkenin yüzde birine tekabül ediyor. E, ama tabii vaka sayılarımız yüzde yirmilerden aşağı düşmesini arzu ediyoruz.
Alınan tedbirler var tabii, Sayın Cumhurbaşkanımız e, açıkladı. Yine e, illere geçişler zaruri olmadığı müddetçe yasaklandı. E, ve e, bu noktada da bir takım tedbirler ve hafta sonu yasakları e, geldi. altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altına da e, belirli yasaklar. Başa döndük gibi e, Bir e, durumla karşı karşıyayız. Eğer tedbiri almazsanız otomatik olarak yaptırımların her geçen günde dozajı e, kat kat yukarı çıkacak.
Bu mecbur olan bir şey. Yani biz e, gönül ister ki hiç kısıtlamalar olmasın, sınırlamalar olmasın. Herkes bilinçli bir şekilde hareket etsin ve bilinç doğrultusunda da bu vakaları yenmiş olalım. Ama maalesef bir kısım vatandaşımız nedeniyle öyle olmuyor. Bir kısım vatandaşımız halen buna inanmamış olabiliyor. Aşıya değil, hastalığa bile inanmayan vatandaşımız çıkabiliyor maalesef. E bunlar ve ona benzer bir kısım vatandaş yüzünden de bu yasaklar devam etmiş oluyor. Gönül bunu istemiyor tabii ki.
Tabii taziye evleri, iftar sofraları, misafirlikler, bunlara da bir uyarınız vardır ki en son zaten e, üzücü bir haberdi. Bizler de duyduğumuzda şok olduk. üç günlük mevlüt sonrasında e, kırk beş kişinin bu hastalıkla tanışması anlamına geldi. Tabii bu ve benzeri birçok olayla da karşı karşıya kalıyorsunuz. Böyle hayret verici, bu da mı e, olur dediğiniz bir durumla karşı karşıya kaldınız mı Sayın Müdürüm?
Aslında olaylarımız çok. Şu an hepsini hatırlamam mümkün değil ama özellikle mevlütlerden, taziyelerden, cenaze evlerinden, işte spor salonu vardı bir ara, o gibi yerlerden, toplu olunan her yerden böyle ha, bizde hikayeler çıkıyor. Onları e, zaman zaman kamuoyuyla paylaşıyoruz ama e, şu an için aklımda olan bir hikaye bunlardan başka yok.
Çok çok teşekkür ederim. Tabii maçı soralım. Ee, gerçekten çok güzide bir ekip. Bu sezon lige çıkmalarına karşın e, olağanüstü bir mücadele veriyorlar. Ee, az önce de tamamlandı sanıyorum. Ligin altında kıran kırana bir mücadelenin son düdüğü gelmiş olması lazım sevgili Emrah'tan da. Evet.
Erzurumspor yendi herhalde.
üç iki öndeydi. Ee, son iki dakikaydı sizi yayına aldığımda e, bu skor bu şekilde de bitmiş olabilir. Bugün rakip Hatay, neler söyleyeceksiniz Sayın Müdürüm?
Biz şimdi bu maça gelirken korkarak geldik açıkçası. Hatayspor çok da iyi bir takım, çok iyi oynuyor. Kıran kırana bir maç seyrettiriyor seyircisine. Ama biz Trabzonspor'uz. Trabzonspor'un olduğu her yerde galibiyet olur düşüncesiyle maçlara geliyoruz. Ve bugün de bir galibiyet olacağını düşünüyoruz. Ve ben e, ciddi bir şekilde farklı da yeneceğini düşünüyorum.
Çok çok teşekkür edelim verdiğiniz bilgilerden ötürü Sayın Müdürüm. Kolaylıklar dileyelim, iyi seyirler dileyelim.